Ay, ay öldüm ya. Öldüm kardeşim ya. Ha, ha buraya bir oturayım. Oy. Çıra Ahmet'ine gel. Cepte lira yok. Para yok, pul yok. Açta karnım klarnet çalar ya. Oy. Ya karnımı doyurabileceğim. Akşam yatabileceğim bir yer bulmam lazım. Bir yer bulmam lazım. Bir yer bulmam lazım. Bir yer bulmam. Plan yapmam lazım. Buldum. Buldum. Babacığım, babacığım, babam benim.
Sen de kimsin yahu?
Oğlunum, oğlunum da, oğlunum, uşağınım, babacığım.
Oğlum mu?
He.
Tanımıyorum.
Şimdi ya e, tabi, tabi otuz sene oldu. Ufacık bir uşağıydım ben ya. Şimdi kocaman boylu poslu, böyle dinamik, böyle baldırlı bir adam, yakışıklı bir adam gördün ya karşında, şaşırdın.
Ha,
<laughs>
tanımıyorum.
Ya hem yemek yerim, içeride anlatayım ben sana. Hem yemek yerim hem anlatırım. Anlat.
Dur, dur ya nereye gidiyorsun dur?
Anam evde yok.
Anan yok.
<laughs> Ya bak şu kadına ya. Hiç evde durmaz mı bu kadın ya?
Ya inan ki seni çıkartamadım.
Ya bak şimdi. Şimdi sen beni bakkala göndermiştin yağ almaya otuz sene önce. Ben de gelirken evin yolunu kaybettim. otuz yıldır da seni arıyorum. Hatırla hatırla.
Peki yağ aldın mı?
Yok.
Ulan madem ki yağ almadın, eve niye geliyorsun? Yazıklar olsun sana. Senin gibi hayırsız evlat olmaz olsun.
Puh, nasıl?
Ya benim hiç uşağım yoktur ki.
Ula ula. Kısır adamın evini mi buldum? <laughs> Nasıl?